Zavallı. Bir ay olmadı kundaktaki bebesini toprağa vereli. Azıcık meczuptu zaten kızcağız. Aklını hepten kaybetti. Bebem, bebem diye yollarda geziniyor. Karı koca kimi kimsesi olmayan garibanlar bunlar Yılmaz. Fevzi çobanlık eder arada. 3-5 kuruş ne geçerse eline. Orman yolunda kulübede oturuyorlar. Fevzi'nin boyu posu aynı Müslüm. Kim gördüyse karıştırdı zar. Fevzi sahipsiz sandıysa bebeği alıp Ayşe'ye götürmüştür belki.
Ne? Kuzu. Uy, gadasını aldım. Kuzuma bebeğime. Uy. Harla ateşi harla. Bebem üşümesin. Uy, anasının kuzusu. Emecen mi sen daha? Gadasını aldım. Annem, bebem.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş. Buyur.
Bebeği almaya geldim. Demir Yaman'ın bebesi bu. Korkma, korkma. Nasılsın Ayşe? Beni bebeğin annesi gönderdi.
Anası benim. Benim bebem o. Kimseye vermem.
Ayşe, sana çok selam söyledi. Sağ olsun yavruma iyi baktı ama çok özledim, al getir artık dedi.
Vermem. Veremem. Benim bebem o.
Ayşe, bebeğin annesi çok ağlıyor ama yazık değil mi?
Benim bebem. Kimseye vermem. Veremem.
Dışarıda bekliyorum.
Ayşem. Bak bebeğin sahibi varmış gülüm. Hadi verelim kurban olayım.
Vermem. Veremem. Benim bebem o. Kimseye vermem.
Bak anası çok ağlıyormuş ama. Bebesinin yolunu gözlüyormuş.
Ben de ağlarım onsuz. Vermem. Veremem. Veremem.
Kurban olayım.
Veremem. Veremem.
Bırak.
Veremem. Bebem. Bebem. Benim bebem.
Ağlama kurban olayım ağlama. Bizim bebeğimiz ölmüş. Ben sana attım bir daha nasıl veremeyeceğim. Ağlama Ayşem ağlama. Ayşem.